Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adama Sağlı dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Adama Sağlı ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Dizinin kamera arkasından yepyeni görüntüler gelmekte. Dizinin e, 19. bölümü yarın akşam start ve ekranlarında yayınlanacak hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik de benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.